Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün hazırlamış olduğum ikinci dönem birinci yazılı hazırlık sorularını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz özdeşliklerle ilgili bir soru. X kare x artı 7'nin karesi 100'e eşitmiş. X kare artı 14x bizden isteniyor. X artı 7'nin karesi ifadesini açmamız lazım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikinci ifadenin karesi 7'nin karesi 100'e eşit oluyormuş. İfadeyi düzenliyorum. X kare artı 2 çarpı 7 14x eder. Artı 49 eşittir 100'müş. Bizden istenen ifade aşağıdaki ifadenin aynısı. X kare artı 14x. 49'u öbür tarafa eksi 49 olarak attığımda x kare artı 14x eşittir 100'den 49 çıkarınca 51 olarak bulunur. İkinci soruya bakalım. İkinci soru x kare artı y kare 69. X çarpı y 6 ise x artı y'nin pozitif değeri nedir diyor. X artı y sorulmuş. X çarpı y x kare artı 2y var. Bu ifade bize yabancı değil arkadaşlar. Yani x kare artı 2xy artı y kareli bir ifade isteniyor gibi. Dolayısıyla x, y'yi 2 ile genişletmem lazım. 6 ile 2 ile genişlettim. 2xy eşittir 6 çarpı 2'den 12. Bu kalsın burada. Şimdi yandaki ifademize baktığımız zaman bu ifade x artı y'nin karesi oluyordu. Bizden istediği x artı y karesini aldığımızda x kare artı 2xy artı y kare oluyormuş. Buradan arkadaşlar x kare artı y kare 69'muş. Dolayısıyla şuraya 69 diyorum. 2xy de 12 oldu. 2xy yerine de 12 dedim. Dolayısıyla x artı y'nin karesi 69 artı 12 oldu. X artı y'nin karesi eşittir. 69 ile 12'yi toplarsak 81 eder. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda x artı y x artı y 81 9 olarak çıkar. 9 bulunur. Şimdi x artı y eşittir 9 diyoruz.
Üçüncü sorumuza bakalım. Hangi sayının 3 katının 5 fazlasının yarısı aynı sayının 4 katının 2 eksinin 4'te 1'ine eşittir diye bir denklem sorusu. Hangi sayı dediği kısma A diyelim arkadaşlar. A sayımızın 3 katı 3 çarpı A 5 fazlası artı 5. 3 katının 5 fazlasının devam varmış yarısı, ifadenin yarısını aldık. Eşittir. Aynı sayının yani A sayısının 4 katının 4 çarpı A 2 eksiğinin 4'te 1'i. 4'te 1'i demek arkadaşlar 4'e bölmek demek. Burada payda eşitleyip paydalardan kurtulacağız. Paydasını eşitleyip bu tarafa yazıyorum. 2 ile 3a'yı çarpacağım. 6a olacak. Aynı zamanda 2 ile 5'i de çarpmam gerekiyor. 6, 10. Bölü 2 kere 2 4 eşittir. 4a eksi 2 bölü 4 oldu. Burada arkadaşlar 4'leri atabiliriz. 6a artı 10 eşittir 4a eksi 2 oldu. Burada büyük olan bilinmeyeni küçük bilinmeyenin yanına göndereceğim. Yani 4a'yı bu tarafa eksi 4a olarak, 10'u da öbür tarafa eksi 10 olarak gönderiyorum. İfade şu şekilde oldu. 6a eksi 4a eşittir eksi 2 eksi 10. Yani 2a 6a'dan 4a çıksa 2a. Asansörde eksi 2. kattayız. 10 kat daha aşağı indiğimizde eksi 12. kata gitmiş oluruz. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde a eşittir eksi 6 bulunmuş olur. Hemen dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz doğrusal ilişkiler sorusu. X1 Y 10, X2 Y 13, X3 Y 16, X4 Y 19, X ve Y arasında doğrusal ilişkinin tablosu verilmiş. Bu tabloya göre uygun denklemi bulmamızı istiyor. Bu sorular arkadaşlar 6. ve 7. soruda gördüğümüz örüntülerin aynısı gibi düşünebiliriz. Bunu birinci adım gibi düşünelim. İkinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım diyelim. Birinci adımda sayımız 10. Birinci adım sayımız 10. İkinci adımda sayımız 13. Üçüncü adımda sayımız 16 ve x'inci adım diyeceğiz.
Burayı bilmiyoruz. Kaçar artıyormuş arkadaşlar? Hemen onu tespit edelim. 3'er 3'er artıyor. 10'dan 13'e, 13'ten 16'ya 3'er 3'er artıyor. Şimdi birinci adımı bulmam için 3 çarpı artış çarpı birinci adım diyorum. 3 kere 1 3. Kaç eklersem 10 eder? Artı 7 dersem 10 eder. İkinci adıma bakıyorum. Artışımız 3. 3 çarpı adımımız 2. 3 çarpı 2. 3 çarpı 2 6 eder. Kaç eklersek 13 eder? 7 eklersek. Demek ki artış miktarıyla adımları çarpıp 7 eklediğimizde sonucu buluyoruz. Üçüncü adım için de uygulayalım. Üçüncü adımın artış miktarı 3, adım sayısı 3. 3 kere 3 9. 9'a 7 eklersem 16 eder. X'inci adım demişti. X'inci adım dediği için artış hep 3 olacağından dolayı 3 çarpı adımımız x artı 7. Denklemimiz y eşittir 3x artı 7 olarak yazılır. Bir sonraki soruya bakıyoruz. X eşittir 3, y eşittir eksi 4, x eşittir eksi 5, y eşittir 2 doğruların sınırladığı dikdörtgensel bölgenin alanını bizden istiyor. Demek ki arkadaşlar koordinat sistemi çizmemiz gerekiyor. Hemen bir koordinat sistemi çizelim ve x istediği doğruları bulalım. Şimdi koordinat sistemi çizdikten sonra x'in 3 olduğu yer şurası. X'in eksi 5 olduğu yer, eksi 5 olduğu yer, y'nin eksi 4 olduğu yer, bunları yuvarlak içinde gösteriyorum ve y'nin 2 olduğu yer. Bunları belirtelim arkadaşlar. Şimdi sınırlayalım bunları. X eşittir. Evet, şekli bulalım. Arkadaşlar x eşittir 3 doğrumuz. Şu şekilde. Ardından y eşittir eksi 4 doğrumuz. Eksi 4'ten geçecek şekilde. X eşittir eksi 5 doğrumuz. Ve son olarak y eşittir 2 doğrumuzu çizdik. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar soru kalan dikdörtgensel bölgenin alanını istediği için dikdörtgensel bölgeyi de şuradan gösterelim. Oluşacak dikdörtgensel bölge şu şekilde olacak. Kenarlara baktığımız zaman kenarları belirlememiz gerekiyor.
Şurası arkadaşlar x eşittir 3 olduğu için şu mesafe 3 olacak. Koordinat sisteminde x'in 3 olduğu yer. X eşittir eksi 5 olduğu için burası şu kısımlarda 5 olacak. Aynı zamanda y eşittir 2. Y'nin 2 olduğu kısım bura. Dolayısıyla burada 2 olacak. Y eşittir eksi 4 de burası olduğu için eksi 4 birimde şuraya yazarız. Dolayısıyla kısa kenarımız 6, uzun kenarımız 8 olan bir dikdörtgen elde ettik. Hemen yan tarafa dikdörtgeni çizelim. Uzun kenarımız 8, kısa kenarımız 6. Bu dikdörtgenin alanını istiyor. Alan eşittir 6 çarpı 8'den 48. Çevresini de çevre eşittir 6 artı 6 artı 8 artı 8. Bunları da topladığımızda 12, 20, 28 olur. Evet. Altıncı soru. Altıncı soru arkadaşlar. Neyle ilgili? Soruyu getiremiyorum. Evet. Altıncı sorumuz iki kare farkı ile ilgili bir soru. İki kare farkını yazalım arkadaşlar. A kare eksi B kare diye iki kare farkı olduğu zaman A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazıyorduk. Bu durumda 7 eksi 1 7 tam onda 1'den yani 7,1 eksi 3,1 7,1 artı 3,1 yazacağız. Yazalım hemen 7,1 eksi 3,1 çarpı 7,1 artı 3,1 eşittir 4 çarpı A'ymış. Hemen bu tarafta çıkarma işlemimizi yapalım. 7,1'den 3,1'i çıkardığımızda 1'den 1 çıktı 0, virgülü attım. 7'den çıktı 4. Yani 4 tam oldu burası arkadaşlar. 4 tam. Şu kısım için 4 yazdım. 4 çarpı diyorum. 7,1 ile 3,1'i toplayacağım. 1 ile topladım 2, virgülü attım. 7, 3 daha 10. 10 tam 10'da 2 oldu. Ya da 10,2 eşittir 4 çarpı A. Arkadaşlar bu da 4'ler aynı olduğu için sadeleştirebiliriz. A sayımız 10 tam 10'da 2'ye eşit oldu. A eşittir 10,2 diyoruz. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Noktalardan hangisi koordinat sisteminde ikinci bölgede yer alır diyor. Bir koordinat sistemi çizmemiz gerekiyor. Hemen çizelim koordinat sistemimizi.
Ve bu koordinat sisteminde ikinci bölgeyi bulmamız lazım. Bölgeler saatin tersi yönünde gidiyordu arkadaşlar. Şuraya 1, 2, 1, 2 yazalım. Şu taraf eksi 1, eksi 2, eksi 1, eksi 2. Birinci bölge arkadaşlar. İkinci bölge, üçüncü bölge. Tüm bölgeleri yazalım. En azından bir konu tekrarı da olmuş olur. Birinci bölgede x'ler pozitif, y'ler pozitif, artıya artı. İkinci bölgede x'ler negatif, eksi, y'ler pozitif, artı. Üçüncü bölgede x'ler negatif, y'ler negatif. Dördüncü bölgede x pozitif, y'ler eksi 1, eksi 2 olduğu için negatif. Bizden ikinci bölgeyi soruyor. Yani x'imiz eksi, y'miz artı olacak. Bir nokta yazıldığı zaman ilki x'ten, ikincisi y'den yazılır. X'i eksi, y'si artı olan noktamız D şıkkındaymış. Dolayısıyla ikinci bölgede olan D'deki eksi 5'e 9 noktasıymış. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Eşitsizlik sorusu. 4 küçük 7 x eksi 3 küçük eşit 18 olarak verilen eşitsizliğin hangi sayılar sağladığını soruyor. Eşitsizlik arkadaşlar denklem gibi işlem yapıyorduk hatırlarsanız. Ne yapacağız burada? Eksi 3'ten önce kurtulmam için her tarafa artı 3 eklerim. Eklediğim zaman şu eksi 3 ile artı 3 0 olur ve işlemin devamını şu alt tarafa yazalım. 4, 3 daha şuraya arkadaşlar artı 3 eklemiş olduk. 4, 3 daha 7 küçük 7x küçük eşit 18, 3 daha 21. Bir tane x lazım olduğu için her tarafı x'in önündeki katsayı olan 7'ye böldüğümde 7'yi 7'ye böldüm 1. 7'ler sadeleşti. X küçük veya eşit 21'i 7'ye böldüğümüzde 3 olur. X arkadaşlar 1'den büyük, 3'ten küçük veya eşit. Bu durumda x'in alacağı değerler 2 veya 3 olacak. 2 ve 3'ü veren de C şıkkımız oluyor. Dokuzuncu soru yine eşitsizlik sorusu. Marketten 500 gram kütleli bir kutu peynir alan bir kişi kutunun üzerinde artı eksi 25 gram yazısını görmüş. Buna göre peynir kutusunun gram cinsinden kütlesini gösteren uygun eşitsizliği yazıp sayı doğrusunda gösterin diyor. Arkadaşlar 500 gramlık bir kütle 25 grama kadar fazla veya 25 grama kadar eksik olabilir demek. Eğer fazla olursa ne olur? Fazla olduğu zaman 500 gram artı 25 gram fazla olabilir en fazla. Yani 525 gram. Eksik olduğu zaman ne olacak? Eksikte de 500 gramdan 25 gram eksik olursa 475 gram olur. Demek ki bizim peynirimiz x olursa peynirin alacağı değer arkadaşlar. Niye küçük eşittir yazdım? Çünkü 525 de olabilir, 475 de olabilir. Peynirin alacağı değer 475 ile 525 gram arasında olacak. Bunu sayı doğrusunda gösterin dediği için arkadaşlar sayı doğrusu çizdim. 475, şurası 475 olsun. Kapalı olacak çünkü küçük veya eşit var. 475, şurada 525 olsun. Bunlar kapalı olup araları kalın belirtilecek. Aralığımız bu olacak arkadaşlar. X'in aralığı bu şekilde oluyor. Evet, 10. sorumuza geldik. 10. soru, bir dikdörtgenin kenar uzunlukları birer pozitif tam sayı ve x eksi 2 santimetre ile 3x eksi 1 santimetredir. Dikdörtgen çevre uzunluğu 90 santimetreden küçük olduğuna göre evet, kısa kenar uzunluğu en çok kaç santimdir? Yine bir eşitsizlik sorusu. Bir dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Dikdörtgeni çizdim. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu x eksi 2, uzun kenar uzunluğu 3x eksi 1'miş. Çevre uzunluğu dediği için bunlar da x eksi 2, 3x eksi 1 olacak. Çevresi arkadaşlar 3x eksi 1 artı 3x eksi 1 artı x eksi 2 artı x eksi 2. Bunları topladığımızda 3x, 3x daha 6x, 7x, 8x oldu. 8x eksi 1, eksi 1 daha eksi 2, eksi 4, eksi 6. Şimdi arkadaşlar bu çevre neyden küçükmüş? 90'dan küçükmüş. Eşitsizliği kurdum. Şu eksi 6'yı denklemde olduğu gibi artı 6 olarak sağ tarafa aldım. 8x küçük eşit değil, küçük 96. Her tarafı 8'e bölüyorum. Her tarafı 8'e böldüğümüzde x'i ne buluruz? 8'ler gider. X küçüktür 12 bulunur. X küçükten 12'den küçükse ve en çok x en çok kaç dediği için en çok 11 olur. X'e 11 verdiğimizde arkadaşlar, x'e 11 verdiğimizde kısa kenarımız 9 olmuş olur. Evet.
Evet. 11. soruya geliyoruz arkadaşlar. 11. soruda özdeşlikle ilgili soru. 4x kare artı 8x artı 9 cebirsel ifadesi hangisiyle toplanırsa tam kare özdeşliği olur? Şimdi bunu iki yöntemle çözelim arkadaşlar. Birincisi 4x kare artı 8x artı 9 ifadesi tam kare olması için tam karede arkadaşlar hatırlarsanız 2x'e 2x, bu tarafı da 3'e 3 diye ayırıyorduk. Çarpımlar ortayı veriyordu hatırlarsanız. Çarpacağız bunları. 2x ile 3'ü çarptım. 6x, 2x ile 3'ü çarptım. 6x. Bunların toplamı 12x. Orta 12x olmalı. 12x eksi 8x dersem 4x eksiğimiz var. Demek ki 4x eklediğimizde cevabı buluruz. Ve arkadaşlar ikinci yöntemimiz 4x kare artı 8x artı 9 ifadesine bir şey daha eklememiz lazım ki tam kare özdeşliği olsun. Şimdi arkadaşlar bu 2x'in karesi 4x kare 9 da 3'ün karesi. Demek ki bizim ifademiz 2x artı 3'ün karesi olmalı. Birincinin karesini alıyorduk. 2x kare artı birinci ile 2x ile ikinciyi 2 ile çarpıyorduk. Artı ikincinin karesini alıyorduk. Şimdi burada arkadaşlar 4x kare ile yukarıdaki 4x kare aynı. 3'ün karesi ile 3'ün karesi aynı. Dolayısıyla şu orta kısım bizim ortayı vermesi lazım. Orta kısmı şuraya aldığımızda 2x, 2x, 3'ü çarptığımızda 2 kere 2, 4, 3 ile çarptığımızda 12x olur. 8x var. Kaç eksiğimiz var? 12x'ten 8x'i çıkardığımızda 4x eksiğimiz kalmış oluyor. Yine aynı şekilde cevabı bulmuş oluyoruz. Evet, 12. soruya bakıyoruz. Doğrusal ilişki sorusu yine. İlk dikildiğinde 1,5 metre boyunda olan bir fidan her yıl 0,8 metre uzamaktadır. 5. yılın sonunda fidanın boyu ne olur? Şimdi birinci yıl diyelim. İkinci yıl. Bunu böyle basit düz mantıkla bile çözebiliriz. Yıllar az. Diğer yöntemini de vereceğim. Dördüncü yıl ve beşinci yıl dedim. Ve başlangıç var. Başlangıçta bunun bir boyu var. Ne kadarmış? 1,5.
Arkadaşlar her yıl uzama miktarı sabit olduğu için her yıl içinde eklememiz gerekiyor. 0,8 ekleyeceğiz. 0,8, 0,8, 0,8 yazdım. Kaç tane 0,8 var? 5 tane. 5 tane olduğu için 5 çarpı 0,8 dersek arkadaşlar 5 kere 8 40 olacağı için bu da ondalık olduğu için 4 metre ediyor. Başlangıçta 1,5 metrede boyu vardı. 4 metreye 1,5 metre eklersek 5,5 metre eder. İkinci yöntemimizi de söyleyecektik. İkinci yol arkadaşlar başlangıç artı artış diyeceğiz. Başlangıçta boyumuz ne kadar? 1,5 metre. Artı her yıl 0,8 artıyor. Kaç yıl artıyormuş? 5 yıl. Demek ki 5 ile 0,8'i çarpacağız. Şurada çarpmayı da göstermiş olalım. 0,8 ile 5'i çarpıyorum. 8 kere 5 40, elde var 4. 5 kere 0 0 4 eldeydi yazdım. Hatırlarsanız geçmiş yıllardan virgülden sonra bir sayı olduğu için virgülü buraya atıyorum. Yani 4 tam olmuş oluyor. Dolayısıyla şurası 4 oldu. 1,5 metrede boyu vardı daha öncesinden. Toplamda yine 5,5 metrede bulmuş oluyoruz. 13. sorumuza bakacağız. Evet, yine koordinat sistemi ile alakalı bir soru. AX artı 3y eksi 12 eşittir 0 doğrusu 2'ye eksi 2 noktasından geçtiğine göre A kaçtır? 2'ye eksi 2 noktası dedi arkadaşlar. X 2'ymiş, Y de eksi 2'ymiş. Demek ki bu denklemde x yerine 2, y yerine de eksi 2 yazacağım. Öncelikle şu 12'yi bu tarafa artı 12 olarak attım. 2a artı 3 çarpı eksi 2 eşittir 12 dedim. Aynı şekilde 2a 3 ile eksi 2 çarpsam eksi 6 eder. Eşittir 12 oldu. Eksi 6'yı eşitliğin öbür tarafına artı 6 olarak yolladım. 2a eşittir 18. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde a eşittir 9 bulunmuş olur. Demek ki a 9'muş. Evet, sorular güzel arkadaşlar. Umarım yazılıda faydası olur. 14. soru. 3x eksi 4y eksi 24 eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim. Doğrunun grafiğini çizerken arkadaşlar x eşittir 0 deyip y'yi buluyorduk. Sonra y eşittir 0 deyip buradan da x'i bulacağız. Öncelikle eksi 24'ü eşitliğin öbür tarafına artı 24 olarak atıyorum. Sağ tarafa grafik çizeceğimiz için Aşağıya işlemlerimizi yapalım. 3x eksi 4y eşittir 24 oldu. X eşittir 0 için demek arkadaşlar x yok demek. Yani x'i saymayacağız. Eksi 4y eşittir 24. Her tarafı eksi 4'e böleceğiz. Buna dikkat ediyoruz. Her tarafı eksi 4'e böldüğümde y yalnız kaldı. Eksi artı eksi olur bölmesi. 24'ü 4'e böldüğümüzde y'si eksi 6 oldu. Şimdi bir koordinat sistemi çizeceğiz. Koordinat sistemi çizerken y kısmını belirleyeceğiz hemen. Koordinat sistemimizi çizelim. X'i ondan sonra buluruz. Arkadaşlar koordinat sistemi çizdim. Y'miz ne olacakmış? Y kısmı eksi 6 olacakmış. Şurayı eksi 6 olarak belirleyelim. Bu noktayı biz kendimiz belirledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. İkinci durumda y eşittir 0 diyeceğiz. Yani 3x eksi 4y eşittir 24 denklemi için y'yi 0 yaptık. Y yok artık. 3x eşittir 24 oldu. Her tarafı 3'e böldüğümüzde 3'ler gitti. X eşittir 24'ü 3'e bölsek 8 olur. Bu durumda arkadaşlar x'imiz de 8 olacak. 8 de burada olsun. Bunun grafiğini bizden soruyor. Demek ki denklemimiz eksi 6 ve 8'den geçecek şekilde ayarlayacağız. Yaklaşık olarak arkadaşlar denklemimiz şu şekilde bir şey olacak. Burada yazıyoruz. 3x eksi 4y eksi 24 eşittir 0 denklemi diyoruz. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuz bir denklem sorusu. X bölü 4 artı 2x bölü 5 eşittir 13 bölü 2 denklemini sağlayan x değeri nedir diyor. Arkadaşlar öncelikle paydayı eşitlemem lazım. Payda 4, 5 ve 2 ekokları 20 olduğu için 20'de eşitleyeceğim veya 4 ile 5'i çapraz eşitliyorum. 20 oluyor. 2'yi de 20 ile eşitlemem için 10 ile genişletiyorum. Genişletince 5 ile x'i çarptık. 5x bölü 5 çarpı 4 20. Artı 4 ile 2'yi çarptık. 2x'e 8x bölü 4 kere 5 20 eşittir. 10 ile 13'ü çarptık 130. 10 ile 2'yi çarptık 20. Denklemde arkadaşlar paydalar aynı olduğu için paydalarla işlem yapmamak için attım paydaları. 5x 8x daha 13x etti. 13x eşittir 130. Her tarafı 13'e böldüğümüzde bir tane x'i bulmuş oluruz. X eşittir 10 olur. Ve bu şekilde arkadaşlar yazılıya hazırlık sorularımızı bitirmiş oluyoruz. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.